Merhaba canım.
<laughs> Tamam, ben şey yapayım ya, sen şey
Çok teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Bunu benim ilçe başkanlığı yaptı.
Evet.
Evet, ilçe başkanlığı. Hoş geldiniz.
Çok memnun oldum Sayın Başkanım. Sağ olun. Merhaba. Merhaba, nasılsınız? Aslan, eline sağlık.
Sayın Başkanım hoş geldiniz.
<laughs> Hoş bulduk. Hoş bulduk. Hoş bulduk.
Çok kıymetli partililerimiz, bundan sonraki tek hedefimiz var: İktidar olmak. İktidar olmak için elimizden gelen bütün gayreti tüm partilerimiz sizlerle beraber mücadeleye hazırız. Bundan sonraki hedefimiz iktidar olup ülkeyi yönetmektir. Tekrar Genel Başkanıma hoş geldin diyor, saygılar sunuyorum.
Çok teşekkür ederim. Biraz önce ilçe başkanımız söyledi. Gerçekten tek hedefimiz var. Tüm siyasi partiler gibi biz de iktidar olmak istiyoruz. Hem de olanaklıysa en kısa zamanda iktidar olmak istiyoruz. Bizim kurgumuz bu, bizim amacımız bu. Ama halkımızın yaşamakta olduğu sorunların nedenli acı olduğunu, nedenli ağır olduğunu dikkate alarak yurdumuzun karşı karşıya olduğu sorunların, olumsuzlukların boyutunu göz önünde bulundurarak bir an önce iktidar olmak istiyoruz. Aslında iktidara da yürüyoruz. Bütün göstergeler bunu ortaya koymakta. Anketler bunu ortaya koyuyor. Genel Başkanımızın mitinglerini izliyorsunuz. Hep birlikte izliyoruz.
Çoğusuna katıl.
Evet, mitingler çok büyük bir katılımla yapılıyor. Ben ilk kez 19 Mart günü Ekrem Bey'in gözaltına alındığı gün, yani bize karşı darbenin miladı olan, başlangıcı olan, sürecin başlangıcı olan gün İstanbul'daydım. Sayın Genel Başkanımızla birlikte rahmetli Genel Başkanımız Altan Öymen, Hikmet Çetin ve ben oradaydık. Genel Başkanımızın yanındaydık. Partililerimizle birlikteydik. Yurttaşlarımızla birlikteydik. Çok görkemliydi. Siz de televizyondan izlemişsinizdir. Ben 2015 yılında İstanbul'da il başkanlığı yapmıştım. Saraçhane Meydanı'nda o denli bir kalabalığa tanık olmamıştım önceki yıllarda. İl Başkanımız Özgür Çelik'e sordum, yanımdaydı. O da aynı şeyi teyit etti. İlk kez burada böyle bir coşkulu kitleyle karşı karşıyayız dedi. Biz sonra ertesi gün ayrıldık. Genel Başkanımız 7 gün devam etti.
Gece de belediye binasında kaldı. Bu ilk kez olan bir şey. Gözaltına alınan belediye başkanımızın çalışma odasının yanında genel başkanımız da orayı yatak odası olarak kullandı. 7 gün boyunca oradaydı. 7 gece boyunca sürekli mitingler yapıldı. Haftada bir belediye başkanımızı içeri alıyorlar maalesef. Neredeyse ortalama olarak söylüyorum. AKP bizi sıkıştırdıkça yurttaşlarımızın bize verdiği destek de artıyor. Genel başkanımız şimdiden bana çok heyecan veren, çok önemsediğim bir özet hedefi ortaya koydu. Bu hem Cumhuriyet Halk Partililer için hem tüm yurttaşlarımız için, partimiz için, Cumhurbaşkanı adayımız için geçerli olan bir hedef. O da şu: Türkiye tarihinde ilk kez Cumhuriyet Halk Partisi yönetiminde yurttaşlık geliri tanımlanacak. Türkiye Cumhuriyeti Devleti yurttaşı olmanın bir parasal karşılığı, geçim anlamında, yaşam standardı anlamında bir parasal karşılığı olacak. Asgari ücret değil bu. Aslında yeni çağın, yeni yılların tüm sosyal demokrat yönetimleri bunu yapıyorlar. Bir yurttaşlık geliri çizgisi. Hiç kimse, hiçbir yurttaşımız o gelir düzeyinin altında olmayacak. Bunu garanti ediyoruz. Bunu taahhüt ediyoruz Cumhuriyet Halk Partisi olarak. Bu müthiş bir şey. Çok coşku veren, beni çok heyecanlandırıyor. Şu kadar yıllık deneyimim var. Sizin için de değişik yaşlardaki partilerimiz için de bu geçerli. Şu anda İstanbul'da Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin mevzuatına göre yahu 2 tane CHP il başkanı var, biliyor musunuz? Bu olacak iş mi bu? Böyle bir devlet olur mu? Böyle bir hukuk sistemi olur mu Allah aşkına? Bir tanesi partilerimizin seçtiği, öbürü de yargıçların seçtiği. Oynuyorlar bizimle. Bizim önümüzü kesmek için yapabilecekleri ne varsa bunu yapıyorlar, yapmaya çalışıyorlar. Direneceğiz. Başka bir yolu yok. Dayanışma içinde olacağız. Başka bir yolu yok. Dayanışmayı reddedenleri de nazik bir şekilde sen şu tarafa geç diye uyaracağız. Biz dayanarak ve direnerek bunu aşarız. Bizim tarihimizde bunlar çok yaşandı, değil mi? Bu partinin mallarına 2 defa el kondu ya.
Yani buna can mı dayanır? Bir 50'lerde bir de 80 darbesiyle askerler koydu. Bir de CHP Devlet Partisi derler. Bu ne biçim devlet partisi? Devlet iki defa mallarımızı, mülkümüzü aldı. Bu bizim değil mi burası?
Evet, evet.
Aman iyi sahip çık. Teşekkür ederim.
Kadın Kolu Başkanım siz de gelin.
Geleceksen bu tarafıma gel.
Geleyim Başkanım neredesin?
Ben geleyim mi?
Gel gel.
Size, sizlere teşekkür ederim.
Gel gel. Gel gel. Gel.
İlk böyle alayım. Başkanım. Buradayız. Çekiyorum.